Bu aralar sosyal medyada trend olan ve akım haline gelen dalgona kahveyi denediniz mi? Güney Kore'de karamelli şekerleme olarak bilinen bu sıra dışı kahvenin yapım aşamasına gelin birlikte bakalım. Bir kaba 2 yemek kaşığı granüllü kahvemizi alıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Dilerseniz daha az da şeker atabilirsiniz. 2 yemek kaşığı suyumuzu da ekliyoruz. Biraz karıştırıp mikserle çırpıyoruz. Çırpıcıyla da yapabilirsiniz ama daha çok efor ve süre harcamanız gerekiyor. Hızlı hızlı çırptığınız zaman onunla da mümkün tabii ki. Aynı bu şekil tıraş köpüğü kıvamında olacak. Şimdi 2 tane bardağın yarısına kadar süt koyuyoruz. İçine dilerseniz buz da atabilirsiniz. Ben birini atacağım sadece. Kahveyi kaşık yardımıyla sütümüzün üstüne ekliyoruz. Çay kaşığı yardımıyla şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır. Deneyenleri yoruma bekliyorum.